Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda PES 2021 oynuyoruz. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, Gaziantep vs Galatasaray, yani mini oyun vs Haydi Oynayalım. Sizce kim kazanır, yorumlar kısmına yazın ve maç başladı. Mbappe. Bir tane canım. Baskı. Jekarte. Hadi. Bir tane pas. Bir tane pas olmadı. Bir tane ve çıkarttı. Oblak. Kaleci Oblak. Mbappe. Mbappe geliyor. Ronaldinho'dan Ronaldo'ya. Mbappe. Ve Galatasaray'dan bir tane gol. Haydi oynayalım. 1, mini oyun 0. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Mbappe'den bir tane pas. Mbappe gidiyor. Gidiyor. Ronaldo alıyor. Hadi. Koştu. Mbappe. Ve Acerbi çıkartıyor. Ronaldo. Mbappe. Haydi. Ronaldinho. Bir ara pası, ikinci ara pası, depar atıyor. Mbappe topu kaptırıyor. Pas. Veremedik. Bu arada arkadaşlar, takım ruhum biraz düşük. Buna göre ikinci pas. Üçüncü pas. Bir tane şut. Kaleciden korner. Korner girdi. Kısa köşe vuruş yapacağım. Pas. Boya. Ronaldinho topu aldı. Kaçıyor. Ronaldo. Hakemden düdük.
Şöyle hemen bir tane pas vereceğim. Bir tane daha pas. Ronaldo kaptı. Bir tane şut. Kaleci. Korner. 1-0. Galatasaray 1. Gaziantepspor 0. Bu arada arkadaşlar hangi takımı tuttuğunuzu yorumlar kısmına yazın. Yorumlara bakacağım. Hadi koş koş. Bir tane pas. Hadi. Ruben Dias. Ve kaleci. Pozisyon tekrarını geçiyoruz. Haydi temizle temizle. Tamam, temizledik. Topu buradan. Bir tane pas. Mbappe. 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 Bir çalım Mbappe'den. Bir tane pas. Willian. Kaleci. Mbappe Ronaldinho'ya koşuyor. Hadi Ronaldo. Şutu bu sefer atamadı Ronaldo. Bir tane pas. Ve hemen engelliyorlar. Hadi. Bir tane daha pas. Ve tuttu. Bir tane pas. Tut ve gol! Mbappe. Günün golleri. Mbappe golü attı. Beraberlik var. Tabi bunun karşısında haydi oynayalım. 1-1. Dakika 25.
Ve bir tane top çaldı. Topu temizliyoruz. Ronaldo gol atmasın. Haydi. Ronaldinho. Gelme Ronaldinho. Bir tane pas. Temizledik. Temizleyemedik. Mbappe engelledi. Mbappe koşuyor. Ve hakemden bir tane daha düdük çalındı. Top bizde. Pasımızı veriyoruz. Mbappe'ye giden top çıkarıldı. Haydi. 30. saniye. Arnold. Topu alamadık Arnold'dan. Ronaldo. Hayır. Ve kaleci. Kaleciden bir tane çıkarmayla hakemden yine bir tane karar. Top bizde. Ben hemen temizleyeceğim. Temizleyemiyoruz. Şöyle biraz orta açalım. Oradan oraya pas. Ve Mbappe'den dışarı çıktı. Pasımızı şuraya doğru atıyoruz. Henderson. Mbappe'den çalınan top. Tabii ki de pas atamadık maalesef. Henderson. Henderson geliyor. Henderson. Hadi. Henderson. Hayır. Galatasaray'dan bir tane daha gol. Ronaldo ikinci golünü attı.
Ve maalesef ben de Ronaldo olmadığı için ben bu golleri atamıyorum. Mbappe. Mbappe'ye bir tane daha pas. Hadi. Hadi Mbappe. Mbappe. Ve Mbappe'ye bir tane faul yapıldı. Biz de bunu kullanırız. Şöyle bir ara pasımızı verelim. Henderson. Henderson bir tane pas. Villan alamadı topu. Koşun. Koşun. Son 5 dakika. Cabral. Cabral'dan top çalındı. Mbappe. Hayır. Ronaldo bir tane daha gole gidiyor. Ve direkt. Evet, ben bunun sevincini yaşıyorum tabii ki de direkten çıktığı için. Ve şöyle dikiyoruz. Oyuncu değiştir. Hadi. Mbappe. Tabii Mbappe en güçlüleri. Evet. Ronaldo'dan dışarı. İşte bu. Şöyle dikelim bir. Villan. Hadi Villan. Bir tane şut. Ve o anda kaleci tuttu. 2 dakikalık uzatma. Gol girer. Atabilirsem golümü iyi olacak. Atamadım. Ve devam ediyor. Oblak. Oblak'tan Alexander Arnold. Mbappe'ye bir tane pas. Ve Mbappe. Hadi bir tane şut. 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 Kaleci. Gaziantep vs Galatasaray. Durum 2-1. Galatasaray önde. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bakalım top nerede kazanabiliriz? Öğrendik.
Hemen oyuncuyu değiştirelim bir. Bakalım. Tamam. Değişiklik yapmayalım ve ikinci yarı. Rakip bekleniliyor. Arkadaşlar bu sırada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza daha like atmadıysanız like atmayı da unutmayın. Ve ikinci yarıya çıkıyoruz. Hadi bu gol atabilirsek inşallah. Haydi. Ve hakemden bir tane düdük. Evet arkadaşlar. İkinci düdük de yine çalındı. Sanırım internet bağlantısında sıkıntı var. Oley. Haydi. Haydi KT. Haydi koşun koşun. O topu almamız lazım. Ronaldo. Sen Ronaldo. Ronaldo tehlikeli kişi. Ve Mbappe'den bir şut denemesi ve sonuç dışarı. Hemen topu yolluyoruz. Mbappe. Ronaldo. Mbappe Mbappe'ye karşı. Joao Cancelo. Henderson. Mbappe'ye giden top çıkartıldı. Haydi. Ruben Dias. Temizliyoruz. Haydi Mbappe. Robertson. Haydi hayır. Temizle temizle. Temizledik. Ve korner. Hemen pozisyon tekrarı geçiyoruz. Şöyle bir tane dikelim.
Ve biraz GP aldık. Hayır. Hayır, o gol olamaz. Ve gol olmadı. Hayır. Ve dışarı. Pozisyon tekrarlarını geçiyoruz arkadaşlar. Korner kullanıyor. Biz ve taç. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Temizliyoruz topu. Haydi. Mbappe. Mbappe. Mbappe gidemiyor. Haydi. Ronaldo'ya gitmesin o top. Ve Mbappe. Hakemden bir tane düdük. Bakalım hakemin kararı ne? Pasımızı atıyoruz. Bir şut. Atamadık. Röveşatamızı kullanamadık. Haydi. Koşun aslanlarım. Koşun. Haydi. Olamaz. Galatasaray 3-1 yeniyor. Maalesef arkadaşlar şu anda yenilgideyiz. Haydi. Tabii rakibin de çok güçlü oyuncuları var. Haydi. Haydi. Bir tane şut. Şut. Atamadı. O gol giremedi. Maalesef gol girmedi. Korner kullanıyoruz. Bunda bir tane şut atmamız lazım. Ve dışarı.
Bir tane dikti. Hadi Jekarte. Hadi Cancelo. Robertson. Haydi bir tane Mbappe'ye pas attık. Koşun. Henderson. Mbappe. Ve pres hareketi yapılıyor. Hadi pres yapın. Ronaldinho olmaz. Yükseldik. Evet. Giovanni Cabral. Mbappe. Temizliyoruz topu buradan. Mbappe. Hadi Mbappe. Mbappe. Mbappe topu tutamadı. Evet, pres hareketimizi yapıyoruz. Topu temizliyoruz. Henderson. Galatasaray yine tutuyor topu. Boya. Arnold. Sakın Arnold. Ronaldo. Hayır Ronaldo. Ronaldinho. Ve hakemden bir tane daha karar. Top ama kaleye girdi. Bakalım. Evet. Pasımızı atıyoruz. Hakemden bir tane daha dedik. Jekarte. Jekarte'den bir tane pas. Giovanni Cabral bir rövaşata denişi ve sonuç negatif. Bir tane şut. Girmiyor. Pas. Engelleniyor. Haydi. Willian. Ve hakemden bir tane daha karar.
Evet. Karşı takım bir tane sarı kart yedi. Haydi oynayalım. S mini oyun. Şu anda kaybediyoruz. Haydi. Giovanni Cabral. Tutamadı Giovanni. Ronaldo. Haydi. Evet, Mbappe'ye giden tüm paslar nedense engelleniliyor. Haydi Henderson. Bir tane pas, bir tane şut olmadı. Maalesef Mbappe topu tutamadı ve şut giremedi. Ve karşı takımdan sanırım oyuncu değişikliği. Maç duraklatıldı. Karşı takım bekleniyor. Bu arada arkadaşlar, Haydi Oynayalım kanalımıza ve Mini Oyun kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Yorumlarda oyuncu kimliği, oyuncu numaranızı hemen yazın. İstek atarız. Bir gün belki sizinle oynayabiliriz. Evet. Mbappe yeni Mame. Evet, iki oyuncunun değiştirilmiş. Artı 2 verildi. Bunda gol atmamız lazım. Haydi. Pas verin. Pasımızı atamadık. Haydi. Temizle, temizle. Arkadaşlar, maç bitti ve Haydi Oynayalım kanalı kazandı. Arkadaşlar bakalım. Benim çektiğim şut 10 tane. Galatasaray yani Haydi Oynayalım 14 tane şut atmış. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmanızı unutmayın. Bir bakarız. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.